Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Şimdi bu videonun konusu arkadaşlar Etsy. Etsy'de nasıl satış yapabilirsiniz? Nasıl hesabınızı açabilirsiniz? İster dropshipping olsun, ister kendi ürünleriniz olsun nasıl satış elde edebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim ve bunların detaylarına değineceğiz. Şimdi ilk başta şunu söylemek istiyorum ki Etsy oldukça yaygın ve gerçekten ciddi bir müşteri portföyüne sahip bir e-ticaret sayfası. Burada atıyorum drop yapabilirsiniz. İster bireysel, ister şirketiniz varsa şirket hesabınızda tüm dünyaya satış yapabilirsiniz. Oldukça da basit bir kullanımı var. Fakat bunun yanı sıra atıyorum bir özelliğiniz, bir yeteneğiniz varsa, evde kendi ürünleriniz varsa, kendi ürünlerinizi yapabiliyorsanız bunların satışını da gerçekleştirebilirsiniz tüm dünyaya. Şimdi burada mesela görmüş olduğunuz gibi bunlar tamamen el yapımı. Zaten Etsy'nin özelliği de odur. Handmade diye geçer. Yani el yapımı ürünlerde kişiselleştirilmiş ürünler ve el yapımı ürünleri çok ciddi anlamda yüksek meblağlara satışını gerçekleştirebilirsiniz. Tabii bu üründen ürüne göre de farklılık gösterir. Yani bir nazar boncuğunu atıyorum 10.000 liraya satamazsınız ama burada görmüş olduğunuz bu ürünlerin mesela gerçekten rakamları çok ciddi boyutta ve bazılarına girip baktığım zaman da ortalama mesela işte şundan 125 tane satmış ve bunun 14.000 liradan, yani 15.000 aşağı yukarı başladığı fiyat 42.000 liraya kadar çıkıyor boyutuna göre. O yüzden siz de mesela atıyorum eğer sizin yaptığınız bir şey de yoksa etrafınızda ya da komşularınızda atıyorum biri bir şey yapıyordur. Gerçekten çok ilgi çekicidir, kişiselleştirilmiştir, kişiye özeldir. Ciddi anlamda satış gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak burada nasıl hesap açılacağını bu videoda sadece bunu anlatacağım. Yani nasıl hesap açabilirsiniz, açarken nelere dikkat etmelisiniz. Bunun üstesinden yani konuşacağız. Daha sonrasında diğer videolara da zaten konu konu değiniriz, anlatırız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Etsy sayfasına giriş yaptığınız takdirde şurada kayıt ol sekmesi var. Ona tıklayabilirsiniz veya en alta indiğiniz zaman şurada bakın şöyle Türkçe yapalım daha iyi anlayabilmeniz için. Etsy'de satış yap anlamına geliyor. Direkt buraya tıkladığınız zaman karşınıza bir pencere çıkıyor. O pencerede adınızı, işte soyadınızı ve mail adresinizi gireceksiniz. Girdikten sonra kayıt oluyorsunuz ve ondan sonra ilk pencereniz sizi bu şekilde karşılıyor. O adımları girdikten sonra, yani mail adresinizi, isminizi girdikten sonra çok basit zaten orası. Daha sonrasında buraya size soruyor Etsy'yi getiren nedir? Yani neden Etsy'de satış yapmak istiyorsunuz gibi bir şey soruyor. Burada kendinize uygun olarak bir şeyi seçebilirsiniz. Yani ilk defa satmaya başlıyorum ya da işte bir işim var, ilk kez çevrimiçi satış yapmak istiyorum gibi bu seçeneklerden birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında yine aynı şekilde size hangi konuda yardım almak istediğiniz veya hangi konuda size yardım edebileceklerini dile getiriyorlar. Buradan yine aynı şekilde kendinize uygun olanları dilerseniz seçebilirsiniz. Seçmeden de devam edebilirsiniz. Bu size kalmış bir durum.
Şimdi bu bizim ilk adımımız mağazamızı açarken. Şimdi burası alışveriş dili arkadaşlar. Bunu zaten İngilizce olarak kullanmak zorundasınız. Daha sonrasında alışveriş ülkesi dedi. Yani siz Türkiye'de oturduğumuz için, yani bizler Türkiye'de yaşadığımız için buraya Türkiye olarak seçmemiz gerekiyor. Ve alışveriş para biriminde mutlaka Türk lirası olarak seçmemiz gerekiyor. Çünkü biz satış yaptığımızda karşı taraf ister dolar ister euro olarak ödeme yapsın, hiç fark etmez. Yaptıkları ödemeden bizim hesabımıza yatacak olan TL olduğu için burada Türk lirasını seçeceğiz. Seçtikten sonra yine aynı şekilde kaydet ve devam et sekmesiyle devam edeceğiz. Şimdi burada dükkanınıza bir isim vermek zorundasınız. Fakat şöyle bir güzelliği var. Bu ismi daha sonrasında aldıktan sonra da değiştirebilirsiniz. Yani hesap ayarlarınıza girdiğiniz takdirde atıyorum işte CMG Store koydum ben. Fakat daha sonrasında bunu beğenmedim, değiştirmek istiyorum. Değiştirebilirsiniz. Bu özgürlüğünüzde var. Fakat şuna dikkat edin. Satmak istediğiniz ürün her ne ile alakalıysa onun üzerinde bir store mağazası ismi bulmanız sizin için çok daha avantajlı olacaktır. Yani işte ahşap ürünler satıyorsanız işte Wooden Store gibi örnek vereceğim. O yüzden dükkan isminizi de bu şekilde buraya yazabilirsiniz. Daha sonrasında sizi bu pencereye atacak arkadaşlar. Bu pencerede ilk ürününüzü yüklemenizi istiyor Etsy. Bu aslında ilk başta mesela bu kadar çok sorun etmeyin bunu kendinize. Çünkü daha sonrasında bunu değişiklik gösterebilirsiniz, değiştirebilirsiniz ya da silebilirsiniz, yenisini ekleyebilirsiniz. Fakat şunu da bilmenizde fayda var. Bir ürün eklediğinizde, bir ürün Etsy'ye ilana koyduğunuz zaman 0.20 cent, yani 20 cent gibi bir kesintisi oluyor. O da yaklaşık işte 3,5-4 lira mı? Öyle bir şey yapıyor. Bir kesintisi var. Yani siz bir ilan yüklediğiniz zaman sizden 4 lira gibi bir para kesiyor. Çok büyük bir para değil. O yüzden kimse umursamıyor. Şimdi buraya ürünün fotoğraflarını ekleyeceksiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi mesela diyelim ki siz drop yapacaksınız, dropshipping yapacaksınız ve tüm dünyaya satış yapmak istiyorsunuz. İşte Almanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya, her yere satış yapmak istiyorsunuz. Şimdi CJ ile çalışabilirsiniz. CJ aslında Etsy ile oldukça istikrarlı bir şekilde, yani iyi bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü CJ her yere gönderi yapıyor. Yani Almanya'ya da gönderiyor, Fransa'ya da gönderiyor, İngiltere'ye de gönderiyor. Her yere gönderi yapıyor ve bu yüzden çok güzel bir avantaj bizler için, drop yapanlar için. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken konu şu. Buraya fotoğraf eklerken veya video eklerken kesinlikle kaliteli olması gerekiyor. Yani yanlış anlamayın, böyle kıytırık, işte piksel bozukluğu olan, çözünürlüğü düşük ürünler, kesinlikle bunların resimlerini, fotoğraflarını yüklemeyin. Zaten Etsy'de biraz gezinirseniz resimlerin ne kadar kaliteli olduğunu ve ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz. Şunu yapabilirsiniz. Mesela CJ'den diyelim bir ürün buldunuz.
Özelleştirilebilir, kişiselleştirilebilir bir ürün diyelim, varsayalım. Çok güzel bir ürün ve bunu satmaya karar verdiniz. Şimdi CJ size bir satış temsilcisi atıyor arkadaşlar. Yani herkeste var bu. Bu satış temsilcinizle iletişime geçebilirsiniz. Şunu söyleyebilirsiniz. Ya ben hani Etsy'de satış yapıyorum. İşte bu ürünü çok beğendim ama bu ürünün işte bana özgü resimlerini olmasını istiyorum. Ya da daha kaliteli resimleriniz var mı? O resimleri yüklemek istiyorum. Videosu var mı? Videosunu yüklemek istiyorum. Ya da videosunu çekebilir misiniz? Gibi taleplerde bulunabilirsiniz. Taleplerde bulunduğunuz takdirde de CJ bunu satış temsilcileri genelde karşılıyor. Yani işte bir WinRAR dosyası olarak gönderebilir sizin mail adresinize. Siz de bunu indirip resimlerinizi ve videolarınızı oldukça kaliteli bir şekilde Etsy'ye yükleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten Etsy'de resim çok önemli. Yani ürünü ön plana çıkartması ve insanların dikkati çekmesi bu konuda önemli arkadaşlar. Bu kısım zaten görmüş olduğunuz gibi video. Bakın zaten burada da diyor yüksek çözünürlüklü video kaydetmek için ayarlarınızı yapın. 1080p veya üzeri hedefleyin. Yani kaliteli bir video olmasını istiyor Etsy. Ondan sonra buraya atıyorum varsa videonuz ekledikten sonra resimlerini ekledikten sonra başlık kısmı. Başlık kısmını da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Anahtar kelimelerle zaten Etsy'de başlıklarınızı oluşturuyorsunuz. Bunu ücretsiz bir şekilde sağlayan birçok sayfa var aslında. Yani bu sayfalara girip işte Etsy'de en çok ne arattırılıyor, ne araştırılıyor, işte insanlar ne satın alıyor, neler bakıyor gibisinden bir araştırma yapabilirsiniz. Yapmış olduğunuz bu araştırma üzerine de mağazanızı şekillendirip büyütebilirsiniz. Ya atıyorum işte insanlar en çok ayakkabı bakıyordur. Siz ayakkabı üzerine bir mağaza açarsınız. İşte herkes tişört bakıyordur. Tişört üzerine örnek veriyorum. Ya da işte gamerlar kulaklık bilmem ne falan, onların son zamanlarda çok fazla fenomen olan böyle kulaklık askılı, kişiselleştirilebilir, isim yazılmış çok güzel ürünleri var mesela. CJ'de de var aynı şekilde bu ürünler. Bakabilirsiniz. Onlara özgü mesela ürününüzle alakalı burada kelimeleri belirtmeniz gerekiyor. Ne satıyorsanız en çok aranan kelimelerden başlık oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında burada bu ilan hakkında işte bunu kim yaptı? Oraya onu belirtmeniz gerekiyor. İşte burada nedir? Ürünle yine aynı şekilde ve ne zaman yaptın diye burada seçenekler var. Bu ne zaman yaptın şöyle bir şey. Şimdi yani özel kişiye özel bir ürünse sipariş üzerine yapacaksanız orada zaten seçenek var. Diyorsunuz ki sipariş üzerine. Yani sipariş gelince ben bu ürünü yapacağım diyorsunuz. Eğer üretim yılı da eski ise mesela eski, yani üretim yılını seçebilirsiniz. Daha sonrasında burası arkadaşlar kategori bölümü. Burada işte ürününüzün hangi kategoride olduğunu belirtmek için buraya o kategoriyi giriyorsunuz, belirtiyorsunuz. Şu alttaki de yenileme seçenekleri arkadaşlar. Bakayım şurada daha iyi göreceksiniz.
Şimdi bu yenileme seçeneği dediğim gibi 0.20 Amerikan doları, yani 20 sent gibi bir para aldığı için bunu otomatik mi alsın yoksa manuel mi, siz mi belirlemek istiyorsunuz diye. Şimdi biz genelde şöyle kullanıyoruz. Otomatikte mesela çok güvendiğimiz ürünler varsa, halihazırda atıyorum 6 aydır, 7 aydır duran, 1 yıldır duran ürünlerimiz varsa, mesela güvendiğimiz ürünlerimiz varsa onları da otomatik yapıyoruz. Atıyorum 2 ayda bir, 3 ayda bir neyse süresi geldiği zaman otomatik kredi kartından o parayı çekiyor. Manuel olarak seçerseniz de mesela çok güvenmediğimiz ürünler olursa onda manuel seçiyoruz. Hani bakıyoruz mesela işin gidişatına göre ürün popülerleşiyorsa ya da işte satışı güzel değilse o zaman iptal ediyoruz mesela. Para çekmesini engelliyoruz böylelikle. O yüzden bu iki adımdan birini ona göre seçebilirsiniz. Şimdi bu da tür arkadaşlar. Fiziksel mi yoksa dijital mi ürün? Son zamanlarda biliyorsunuz ki dijital ürünler oldukça rekabet göstermekte. Alıcıları da gerçekten ciddi anlamda iyi boyutlara ulaşmış. Yani dijital ne olabilir bu? İşte bir tasarımcısınızdır. Gerçekten kişiye özel işte bir fotoğraf gönderirler. Onun çizimlerini Adobe'de ya da farklı bir Photoshop'ta çizebilirsiniz. Ya da kara kalem kullanıyorsunuzdur. İşte kara kalemle çizersiniz, onu dijitale taşırsınız. O şekilde satışını gerçekleştirebilirsiniz. Yani dijitalin aslında oldukça önü açık. Gerçekten açık. Yeter ki insanların dikkatini çeken güzel bir şeyiniz olsun. Dijital ya da fiziksel oradan seçiyorsunuz. Daha sonrasında ürünün tabii ki buraya açıklamasını girmeniz gerekiyor. İşte ürünün detaylandırabileceğiniz ölçüleri ya da başka şeyleri varsa açıklamasını. Burası da arkadaşlar yeni bir üretim ortağı ekleyin. Yani aslında dürüst olmakta fayda var. Etsy'ye karşı özellikle mesela. Burada siz X bir firmayla mesela çalışıyorsanız ve ürünlerinizi bu X firması aracılığıyla temin ediyorsanız buraya onu belirtmeniz lazım. Yani belirtirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. O yüzden buraya üretim ortağı adı altında buraya bir ekleme yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın listeyi bu arada bir Google arama sonucu olarak da ön izleyin. Yani iyi bir şekilde şey yazarsanız buraya Google SEO'larında da aynı şekilde öne çıkacaktır. Burası bölüm. Bu zaten opsiyonel, doldurmak zorunda değilseniz. Etiketler aynı şekilde renk, stil, işte işlev vesaire bunları belirtmeniz gerekiyor ki dediğim gibi opsiyonel diyor, yani yazmak zorunda değilsiniz. Ama yazarsanız iyi olur ürününüz açısından. Çünkü alacak olan kişiler ne aldığını bilmek isteyebilir. Daha sonrasında burada malzemeler, bileşenler, işte ürün metal mi, tahta mı vesaire, orada hangi şeyler varsa ona göre seçmeniz gerekiyor. Bir aşağı indiğimiz zaman da arkadaşlar burası ürünün fiyatı. Şimdi biz bunu TL olarak gireceğiz. Yani atıyorum ne kadar girdik? Biz 1500 TL'ye girdik diyelim, 1500 TL'ye. Fakat ya bunu işte Almanya'dan bir satıcı gördü Etsy mağazanızda. Bunu gördüğü zaman tabii ki TL olarak görmüyor.
O ülkenin para birimi hangi para birimi ise Etsy bunu otomatikman ona çeviriyor. Ve işte dolarsa dolar, euroysa euro, poundsa pound olarak müşterilere gösteriyor. O yüzden sizin avantajınız aslında çok fazla Etsy üzerinden satış yapmakta. Daha sonrasında bu global işte yani Türkiye dışına gönderi yapacağınız için bunu açık aktif hale getirirseniz işte Almanya'ya şu kadar gönderiyoruz, Fransa'ya bu kadar gönderiyoruz gibisinden detayları kapsıyor. Bu da arkadaşlar ürünün stoğu. Kaç tane stok? 1, 2, 3, 5. Burada onu belirtiyorsunuz. Bu da ürünün etiketi, yani barkodu gibi düşünebilirsiniz. Burada kendiniz bir şey verebilirsiniz. Mesela atıyorum bir kalem satıyorsunuzdur. İşte kal 001 ya da kal black, siyah renkse mesela. Burada onu da belirtebilirsiniz. Devam ediyorum. Burada zaten varyasyon, yani varyasyonu zaten beni takip edenler vardır. Bilirler mutlaka. eBay'de de bu aynı şekilde renk, beden ekleyebilmeniz için, farklı ölçüleri varsa farklı ölçülerine girebilmeniz için işte atıyorum bir tane 1 metrelik, bir tane 2 metrelik, bir tane 3 metrelik ürününüz vardır. Örnek veriyorum. Ya da ayakkabı numaranızı düşünün. 43, 44, 45. Burada onu giriyorsunuz. Varyasyon o anlama geliyor aslında. Şu da arkadaşlar kişiselleştirilebilir mi diye soruyor. Bunu açık yaparsanız hangi kısmı kişiselleştiriliyor? Yani işte isim mi yazılıyor, boyutu mu değişiyor, rengi mi değişiyor gibi burada oradan opsiyonel olarak şey yapabilirsiniz, girebilirsiniz. Girdiğiniz takdirde en azından insanlar alıyor ve isim yazması gerekiyorsa oradan ona tıklayıp ya da işte ismini yazarlar, Mehmet, Ahmet, ürününü satın alır. Size onun bilgisi gelir. Siz de onu ürüne ekleyebilirsiniz. Burası da o anlama geliyor. Devam ediyorum. Şimdi burası işte shipping option dediği ürünün gönderi, yani nereden çıkacak gibisinden. Şimdi tabii ki Türkiye ise Türkiye seçmek zorundasınız. İşte posta kodu ürün nereden çıkacağı. Bu da işte kargoya verme süresi 1 ile 3, 3 ile 5 burada seçenekler var zaten. Oradan kendinize göre seçebilirsiniz bunu. Fakat yani 1 falan yapmayın. Çünkü bir günde <laughs> hiç kimse o ürünü hızlı bir şekilde teslim edemez. O yüzden mesela özel bir ürünse, kişiselleştirilmiş bir ürünse burada işte 1, 3, 3, 5 kendinize göre, ürününüze göre seçebilirsiniz. Daha sonrasında burada standart shipping, yani standart gönderi neyle göndereceksiniz? Burada zaten seçenekler var. İşte PTT var. Ondan sonra işte FedEx var. Oradan kendinize özgü bir şekilde seçebilirsiniz ve işte ücretli mi, ücretsiz mi, free shipping mi? Buradan da onu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi burada ben mesela bunları ilave, yani size gösterebilmek amacıyla ekledim. Şurada add kısmı var ya, add another location olarak, yani şuraya tıkladığınız zaman buraya göndermek istediğiniz ülkeleri de şey yapabilirsiniz. Ayrı ayrı seçebilirsiniz. Mesela işte ben Kanada'ya gönderiyorum. Almanya'ya gönderiyorum. İşte Kanada'ya hangi firmayla göndereceğim onu seçeceksiniz. Mesela PTT mi, FedEx mi, işte hangi ya da diğerleri.
Burada gönderi şeyini seçeceksiniz. Kargo firmasını seçeceksiniz. Daha sonra işte burada ücretli mi, ücretsiz mi, ücretliyse kaç paraya göndereceğim gibisinden her ülkeye ayrı ayrı olarak şuradan ekleyebilirsiniz istediğiniz kadar. Eklediğiniz takdirde atıyorum Almanya'dan biri alacak. İşte Almanya'ya kargo diyelim 100 lira. 100 liraya götürüyorum. İşte Kanada'ya kargo 200 lira, 200 liraya götürüyorum gibisinden burada o bilgileri dahil edeceksiniz. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum ki çok fazla özenmeden de mesela buraya örnek bir ürün ekleyip de devam edebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama halihazırda araştırdığınız ve satmak istediğiniz bir ürün varsa detaylı bir şekilde, ince bir şekilde ürününüzü güzel bir şekilde eklersiniz. Daha sonrasında bakın nakliye fiyatını ön izleyin diye buraya zaten yazmış olduğumuz şeyler çıkacaktır. Bu da iade ve değişimle alakalı. İşte iade alıyor musun, değişim alıyor musun, kaç günde alıyorsun? Basit politikayı uygula veya ilke oluştur dediğiniz zaman kendiniz bir iade ve değişim politikası oluşturuyorsunuz. Bu oluşturmuş olduğunuz şeye göre işte ürün müşteriye ulaştı, müşteri beğenmedi, iade etmek istiyor ya da değiştirmek istiyor ya da kargoda kırılmış, müşteri mağdur oluyor çünkü bu durumda ve yani bunu değiştirmek istiyor. Siz bu konuda bir politikanız varsa onu hazırlayabilirsiniz ya da halihazırda olan bir politikayı da kendiniz kullanabilirsiniz. Dedikten sonra, yani kaydet ve devam et dedikten sonra karşınıza böyle bir sekme çıkacaktır. İşte biz buraya taşıyıcı çanta, yani örnek amacıyla eklediğim için buraya o çıkıyor. Eğer birden fazla ekleyeceksiniz, daha fazla liste ekle tıkladığınızda aynı şekilde böyle ürünler karşınıza sekmeler çıkacaktır. Oradan istediğiniz kadar ürün ekleyebilirsiniz veya bunu daha sonra yap dediğiniz zaman bir sonraki adıma geçeceksiniz. Şimdi videonun başında da söylemiş olduğum Etsy'de en büyük avantajlardan bir tanesi bireysel olarak da satış yapabiliyorsunuz. Yani gerçi hepsini de yapıyoruz ama Etsy'de tabii biraz daha farklı oluyor olay. İsterseniz de işletme, yani bir şirketiniz varsa bu şirketinizi buraya tanımlayarak da aynı şekilde satış yapabilirsiniz. Biz bireysel olarak anlatıyorum bunu. Daha sonrasında buradan bireyseli seçtiniz ve alt kısımda bakın görmüş olduğunuz gibi buraya sizden bilgileri istiyor. İşte vergi adresinizi, yani nerede oturuyorsanız adresiniz neyse buraya onu yazacaksınız. Aynı şekilde buraya da bilgilerinizi yazacaksınız. Bilgilerinizi dolduracaksınız. Alt tarafa adresinizi yazacaksınız. Ve daha sonrasında buraya Etsy'den ödeme alma, yani müşteri sizden satın aldığı, ödemesini yaptığı bu para nereye yatacak? Bunu da girmeniz lazım. Asıl önemli olan konu bu zaten. Paranın bize gelmesi. Şimdi burada Türkiye'yi seçeceksiniz. Çünkü Türkiye'de oturduğumuz için para Türkiye'ye gelecek. Buraya banka adınızı yazacaksınız. Hangi bankayı kullanıyorsanız. Buraya IBAN numaranızı yazacaksınız ve altta da Swift kodunu yazacaksınız. Çünkü yurt dışından ödeme geleceği için burada Swift kodu istiyor. Her bankanın her şeyin farklıdır. Araştırırsınız ya da müşteri temsilcilerinize de sorabilirsiniz. Oradan bankanızın Swift kodunu öğrenebilirsiniz. Buraya da onları yazdıktan sonra arkadaşlar artık Son adımlara geçiyoruz. Burada da kimliğinizi doğrulamanızı istiyor. Yani teyit etmenizi istiyor. Yani ben Taner Başaran mıyım gerçekten yoksa başka biri miyim? Onu teyit etmeniz için belge türünü burada aşağıda görmüş olduğunuz gibi seçiyorsunuz. İster kimlik, ister pasaport, isterseniz işte sürücü belgeniz her neyse ama yeni kimlik olmasına dikkat edin. Eski kimlikleri kabul etmiyorlar. Yeni kimlik olması lazım. Aynı şekilde ehliyetiniz de yeni olması lazım. Bunu buradan seçtikten sonra dosya seçin diyorsunuz. İşte önüne arkalı neyse kimliğinizi yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra da kaydet ve devam et sekmesine tıklıyorsunuz. Bu da artık son adım arkadaşlar. Burada da kredi kartını buraya gireceksiniz. Bir Mastercard girin buraya. Çünkü dediğim gibi hem işte ürün eklediğinizde sizden işte 4 lira gibi bir para keseceği için o yüzden buraya bir kredi kartı eklemeniz gerekiyor. Aşağı tarafta zaten adres yani fatura adresi eklemeniz gerekiyor. Buraya da aynı şekilde nerede oturuyorsanız oturmuş olduğunuz adresi buraya yazacaksınız. Bu da zaten fatura adresi. Bunu da yazdıktan sonra kaydet ve devam et dedikten sonra arkadaşlar artık Etsy'de mağazanızı açmış oluyorsunuz. Hayırlısı olsun diliyoruz. Daha sonrasında araştırmalarınıza nazaran bulmuş olduğunuz ürünleri 2, 3, 5, 10 neyse işte sırasına göre yüklemesini gerçekleştirebilir ve bundan satış elde edebilirsiniz. Zaten çok detaylı anlattığımı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve aynı şekilde bizleri Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Göstermiş olduğum şekilde Etsy mağazanızı açıp dediğim gibi ürünlerinizi ekleyip gönderi ve poliçelerinizi de hazırlayıp para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.